Canımı sıkıyorlar ya.
Canımı sıkıyor.
Ne oldu be Recep abi?
İnsanlar saçma salak konuşuyorlar, canım.
Konuşma lan.
Bugün benim için ne yaptın Recep? İtopya için bugün ne yaptın?
Bu ne tribe girmiş böyle ya? Bir video İtopya'yla bir.
Uzun saça bu oluyor en fazla.
Hadi bunu çek de Kemal'ime götür.
Uzun saça <laughs> Kemal'ime götür.
Görüyorum ha onu. Tamam abi şey.
Yılmaz abi kalp ya. Bu Yılmaz abi var ya, yeminim aramızda ayrı bir sevgi, saygı, bir abi kardeş ilişkisinden öte bir şey oluştu gerçekten.
Yeter abi ya Allah Allah.
Kanka bu video bitmez, ben kaçtım, bay bay.
Kanka bir şey diyeceğim. İtopya'nın kapısını bilenler biliyor bak. Şu Çağrı'nın İtopya kapısından geçişine baksana Eray.
Kanka öküz gibi herif şimdi bak konuşturmayı.
Oğlum kafanızda şöyle düşün. Çağrı ile ben birlikte foto attım da bana kısa diyorsunuz ya. Bu ne kısa falan. 1.83 adamım, anladın mı? Yani şunların boyutunu bilirsiniz ya, hadi kapıyı hadi küçük yapmışlar diye. Şunların boyutunu bilen bilir yani.
Kanka bunun
Deve gibi harbi amına koyayım.
Dodo ve Çağrı bir ara yan yana geldi ya, ben moralim bozuldu kanka. Ali gibi kaldım yanlarına. <laughs>
Uzun uzun, çok uzun. Benim boyum ortalamaya göre uzun diye düşünüyorum yani.
1.83 kısa mı? Baba bu chat'tekiler basketbolcu mu? Ben anlamadım kanka.
Nasıl Kısa Kanka bir şey diyeceğim.
Ne oluyor ya?
Gerçekten ortalaması
Ya siz Ali'yi gördünüz mü? Siz Ali'yi amına koyayım, kısa diyorlar 1.83'e ya.
Hallerim kırılaydı. Bak Çağrı ile bir fotomu bulayım acıkolar. Amına koyayım şuraya oturmuşum anca şuraya eşlenmiş, gördün mü? Dur bunlar saylanmaz. Heh şu mesela bak. Bak görüyor musun? Bak nasıl. Bak nasıl kalmışım yanında bak. 1.70'im uzun hissediyorum diyor mesela adam. Onun
Kemal seni daha kısa duruyorsun normalde.
Ne?
Burada şoplamıştık sanki. <laughs> Senin boyunu uzatmamış mıydık?
Kemal doğru söyle lan.
Yok vallahi.
Öyle bir şey?
Yok kız burada şey yapmadık.
Doğru söyle, doğru.
Hayır hayır.
Çağrı'yı biraz kısalttık burada. Senin boyun yakın olsun diye.
Ama onları konuşmayacaktık ama bunlar yayında. Hayır hayır öyle bir şey yok. Oğlum kız geldi biraz şey yapın Eray Jirox.
Tamam harbiden bozmayak adamı şimdi.
Bak vallahi diyorum ya, normalde Türkiye İstatistik Kurumu'nun araştırmalarına göre Türkiye'deki erkeklerin boy ortalaması 1.77 santimetre olarak belirlenmiştir diyor bak Two Face'li. Bak gördünüz mü?
Two Face diyorsa vardır bir bildiği. Vardır bir bildiği.
O bakmıştır şimdi Google'dan yazmıştır adam, anladın mı?
Konuşma lan.
Vay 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 vay. Devam ki.
Konuşma lan.
Çağrı Bey hoş geldiniz.
Tolga'cığım nasılsın?
Teşekkür ederim Çağrı Bey, siz nasılsınız?
Benim canını yerim ben ha. Gel. Bak. <laughs> Bak.
Vay be Çağrım da Kenzo çantalar falan.
Şöyle.
Vay anasını be. Ulan nereden nereye mi denir? Denir ha. Denir artık ha. Tabi tabi. Kardeşim artık öyle.
Lütfen.
Tamam Çağrı Bey.
Lütfen. Tamam canım.
Senin değil miydi o abi?
Bir daha düşsün hadi ya.
Özür dilerim Çağrı Bey.
Bu niye burada? Merhaba.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Bu niye burada ya? Bunu al oğlum.
Alıyorum hemen.
Bu ne ya Tolga? İnsanları kandırıyoruz oğlum. Bu gerçek değil, bu bir şey değil ya. Gel hocam gel.
Görsellik olsun diye Çağrı Bey.
Kardeşim gel. Sen burada böyle duruyorsun. Bu şekilde. Senin ben kelini. Yerim, çok tatlı bir çocuk ya. Bunu aldık ya iki.
Evet, iyi ki de almışız.
Evet. Güzel, hiç bozma.
Böyle mi dursun arkadaş?
Böyle duruyor bak. Biz insanları kandırmıyoruz ya Tolga. Burada heykelle falan olacak bir şey değil. Böyle duruyor.
Tamam.
Tamam. Canımsın. İsim neydi senin?
Recep.
Konuşmayacak işte, anladın mı?
Deme mesela.
Beni heykel olduğuna inandırman lazım Recep.
İsmin yok bundan sonra.
<laughs> Dememesi lazım diyor.
Recep bugün benim için ne yaptın Recep? İtopya için bugün ne yaptın?
Bolca satış yaptım. Hype Bey.
Bolca satış yaptım. <laughs> Ürünler zaten. <laughs> Sen var ya. Tövbe yarabbi ya. Burada dur sen Tolga. Burası kasa, sana çok güveniyorum. Ama kasaya geldik, tamam, sen buraya fazla yaklaşma.
Tamam Çağrı Bey. Tamam Çağrı Bey.
Canımsın ha.
Tamam Çağrı Bey.
Sana çok güveniyorum. Kulak memeni yerim.
Teşekkür ederim Çağrı Bey. Sağ ol.
Hoş geldiniz Çağrı Bey.
Hoş bulduk. Nasılız programlarda? KDV'lerimiz nasıl? Ürünle satışlarımız?
Programımız iyi. KDV'lerimiz de şu an çok iyi durumda.
Çok güzel.
Satışlarımız da yüksek.
Çok güzel. Bir saniye. Bak bu çok güzel. Tamam. Bugün benim için ne yaptın ya bugün?
Satışlardan ödeme aldım Çağrı Bey.
Satışlardan ödeme aldım.
Kasamızı saydık. Bir eksiğimiz yok şu an.
Bizim bu Yılmaz kasadan para falan istiyor mu lan? Alıyor mu?
İstiyor bazen abi.
Veriyorsunuz mu?
Veriyoruz Çağrı Bey.
Kardeşim lütfen ya. Bu Yılmaz'la Tolga'yı kasadan uzak tut.
Tabii.
Tamam. Canımsın. Çok seviyorum. Canımsın. Tamam. Görüyorum ha onu ben.
<laughs>
Benim arkada gözlerim var yani.
Yılmaz abi mi be?
Yılmaz'cığım iyi ki kurduk ya bu İtopya'yı. İyi ki fikir olarak seni de yanıma aldım.
Sayende kurduk Çağrı.
Doğru.
Oğlum bunu aldırmam bir de kapıdan aldırmam. <laughs> İçeri alınma ama video ayağına yemin ediyorum bak beni şimdi sinirlendirmeyin burada.
O fikirler, o ilk çıkış noktası o. Ne oluyor oğlum?
Kemal.
Biz burada yoksa alttan alttan bana mı laf sokuyor lan? Bak başka bir oyun da olabilir burada ha. Arkadaşlar. Ayrı bir oyun da yoksa. Bir dakika, bundan sonraki cümlelere ve kelimelere daha dikkat edeceğim şu an. Cu.
Seni de yanıma aldım.
Sayende kurduk Çağrı.
Doğru. Vallahi iyi, ne güzel ettik ya bu İtopya'yı kurmakla.
Sen olmasaydın beceremezdik biz.
Evet doğru söylüyorsun. Bu sitemiz falan ne güzel ya.
Ellerine
Şuraya güzelliğe bak. Masum.
Ellerine sağlık.
Çay içelim.
İçelim, güzel olur.
Tolga! İtopya'da bugün durumlar nedir yani? Bize bir kısa bir özet geçebilir misin? Yılmazcığımla.
Çalışıyor arkadaşlar aşağıda.
Evet.
Açık. Çalışmalarına devam ediyorlar.
Güzel.
Yapmamı istediğiniz bir şey var mı Çağrı Bey?
Konuşulur.
Bu paralel evren bu, paralel evren bu.
İki tane çay kapsana sen.
Hemen Çağrı Bey.
Ya sen canlı
Sağ ol.
Öyle Yılmaz sen neler yaptın ya? Nasıl ben pek uğrayamıyorum. Diğer dükkanı açacağım yani.
Sen ne dersen onu yapıyoruz. Söylediğin işleri tek tek yerine getiriyoruz.
Güzel, çok güzel.
Buyurun Çağrı Bey.
Canımsın. Hayatımsın. Hayatımın anlamısın. Güzelimsin, bebeğimsin, hayatımın güzel sevgilimsin.
Benim bir konum vardı Çağrı Bey orada.
Tabii canım, ne demek? Olur mu ya?
Müsaitsiniz.
Olur mu?
Kemalcan Parlak bir mouse istedi. Bir mouse talebi var. Ürünleri getirttim size.
Kemalcan Parlak kim ya?
Kendine müzisyen.
Uzun saçlı olan şöyle.
Evet.
Renkli saçlı olan. Ne istedi dedin Tolga?
Bir tane mouse istedi. Mouse'u kırılmış yayın yaparken, oyun oynarken.
Böyle bir şey mi istedi?
Evet, o ürün.
Yılmaz bunun fiyatını biliyor musun tam olarak?
Yani maliyeti vardı, sen de bir hesapla istersen.
Baba maliyetine mi satıyoruz ürünleri Yılmaz'cığım? Biz bu dükkanda ürünleri maliyetine mi satıyoruz? Kar koyuyor muyuz, koymuyor muyuz Tolga bu ürüne?
Biz
Bunu ücretsiz göndermemiz lazım.
Sana bu olur. Bu olur işte. Uzun saça bu oluyor en fazla. Biz peki bir şey söyleyeceğim Yılmaz. Biz bu uzun saça neden sürekli ürün, neden her ay ürün hediye ediyoruz?
Seviyoruz abi yani.
Seviyoruz. Al o zaman bunu gönder ona, git onu getir bunu. Al bak kulaklık da lazımdır ona. Bunu da gönder ona.
Sağ olun Çağrı Bey.
Bunu da gönder.
Teşekkür ederim Çağrı Bey. Sağ olun.
Rakun gibi onun tövbesi de onun da ben, Rakun'a benziyor evet.
Benziyor.
Bu İtopya'yı kim kurdu ya?
Sen kurdun Çağrı. Niye böyle celalleniyorsun? Bir sakin ol.
Kim kurdu? Yılmaz bu İtopya'yı kim kurdu ya?
Sen kurdun Çağrı'cığım. Sen olmasaydın yapamazdık.
Doğru.
Bugünlere gelemezdik.
Doğru, sakinleşelim o zaman.
Sakin tabii.
Sakinleş. Sen bir şey diyecektin bir kampanyayla alakalı bir şey diyecektin.
Bir sakinleştiysen bir fikrim var, onu açıklamak istedim.
Çok rahatım, inanılmaz sakinim, inanılmaz mutluyum. Şu anda lay lay lom durumdayım.
Bence
Anakartımı takmış, ekran kartımın fanlarının hepsi 10 numara performansta çalışıyor. Ve 2002'de 3D fix ekran kartı almıştım Yılmaz. Benim bilgisayara. 3 boyutlu oyunları kaldırmıyordu.
nereden nereye değil mi?
Merveciğim bir yayını izliyorsan eğer. Bir çağırın, bir sözleşmeyi gönder bana bir ya. Bir bakalım, bir gözden bir yeniden bir şey yapalım, geçirelim de bir.
Yapma oğlum, arkadaşsınız amına koyayım. Değer mi lan?
Ya bir geçirelim de bir gözden geçirelim ya.
Yapma oğlum, yapma lan.
Bir oranlara moranlara kazanç gelir dengesine bir gözden.
Yapmayın oğlum. Yapma oğlum Kemal.
Ya bir geçirelim ya, bir gözden bir minik bir bakalım diye yani.
Oğlum yap lan Kemal.
Bir kampanya yapalım
O günlerde.
<laughs> Sen ne piş adamsın.
Oğlum yap da bir partner olaklamış bu Life'da.
Ekmek mi bölündü senin, bir rahatsız oldun değil mi o? Hani
Oğlum bir yapın artık, şu adam bak kaç izlenmeye başladı, yeter lan.
Abi tabii canım.
diyoruz ama
Nasıl bir kampanya?
abi canım.
böyle ayın sistemi iyi fiyata, süper fiyata bir
Jirox yayındaydık bura, gerek yok ya.
Eyvallah bro.
bilgisayar duyurusu yapsak.
Sen WoW mu oynuyorsun?
Ya sen ne oynuyorsun?
Sana ne lan?
Biz bu sene kurbanı bağışladık mı ya Yılmaz?
Sen WoW oynuyorsun değil mi?
Kurban maaşında bulunduk mu yani?
<laughs> Oynuyorum.
Yaptık abi. Söylediğin gibi yine.
Sana, ya Kemal sen ne gülüyorsun amına koyayım?
Yok, hayır kurumu mu olsak diyorum artık yavaştan.
Bro biz aramızda takıldık ya.
Her ay sistem kapalım, her ay.
Size demiyorum oğlum ben.
Tolga! Senin ben canını
He pardon.
Videoya gülüyorum ya.
yerim. Senin canını yerim ben. Bunu bil, bunun farkında ol.
Buyurun Çağrı.
Biz geçen ay sistem çıktık mı? Kampanyalı çıktık mı?
Çıktık epey uzaklara.
Burası neresi? Burasının bana adresini oku bakalım buraya.
İtopya.com.
Ya da bizi gönder ya.
Neresi?
İtopya.com.
Kim kurdu bu siteyi?
Çağrı Bey kurdu.
Bitti.
İnsanlar.
Peki biz bu site, Yılmaz, bu sitede ürün satıyor muyuz?
Satıyoruz tabii abi.
Ürün satıyorken neden yani daha ucuza ürün satma peşindeyiz yani? Bunu anlayamıyorum. Ben kafa olarak hiç anlayamıyorum şu an bunu.
Jirox.
Efendim kanks.
Daha çok bütçeler alabilsin insanlar, alabilsinler
Özele bak.
Yok abi haklısın aslında.
diye.
Yapmamamız lazım.
Yapmayın çocuklar. Çocuklar!
Ya siktir git kanka.
Ben buraya dişimden tırnağımdan kazıyarak ben
Ya yok kanka yok ya.
Jirox.
bu dükkanı öyle açtım ha. Tolga.
Haklısınız Çağrı Bey.
Biliyorum.
Bak şu an öyle de o şekilde açtım yani. Ya Yılmaz biliyor ya.
Özele bak.
Yılmaz futbolcu olacağım diyordu. Ha sor kendisine.
Bekle atacağım şimdi.
Tabii canım.
Futbol top sektiriyordu.
Bekliyor musun?
Bekliyorum.
Nereden nereye sayende Çağrı.
Benim aklıma güzel bir olay geldi. Ben kampanya mampanya deyince diyorum ki Biz bu aya özel bir tane sistemi fiyatını biraz indirelim.
Yılmaz abi yükleniyor. Yükleniyor şu an.
Çok değil de biraz indirelim yani. O şekilde almak isteyenlere bir örnek olalım. Ne diyorsun Yılmaz bu konuda?
Çok iyi fikir bence Çağrı Bey.
Doğru mu? Çok iyi fikir.
Çok iyi fikir.
Seni hep sevdim. Hep seveceğim seni. Canımsın. Hadi bakalım. Sen git çayı doldur getirme ama. Çay koy. Bize iki tane çay koy getirme.
Tamam Çağrı Bey.
Soğuduğunda boşalt. Bir iki tane daha koy.
Tamam Çağrı Bey.
Onu da getirme.
Tamam Çağrı Bey.
Tamam. FIFA mifa var mı ya burada Yılmaz? Bayağıdır ofise gelmiyor.
Var abi, masa üstünde olacak.
Anladım. İtopya'yı kim kurdu hocam? Kim kurdu bu İtopya'yı ya?
Abi sen kurdun tabii ki canım.
Ben kurdum ben. O zaman şöyle yapalım. Sistem yapalım ya. Sistem yapalım.
Yap abi.
Yapalım sistemi.
Güzel fikir abi.
Çaylar Rize'den mi geldi ya Yılmaz?
Tolga Trabzon'dan getirmiş abi.
Şaka.
Çağrı, Çağrı, Çağrı.
Ulan ya.
Çağrı.
Şuradan bakayım. Dolanayım bakayım.
Çağrı, Çağrı, Çağrı.
Tamam ya ne şey.
Yılmaz abi gelecek şimdi.
Ne yaptık?
Çekime başlayacağız. İyi misin?
İçim geçmiş ya.
Tolga ne yaptınız?
İyi abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çekime başlayacağız şimdi.
İyidir abi sağ ol. Senden ne haber abi?
İyi olsun.
Çekime başlayacağız şimdi. Çağrı geldi. Ayın sistemi çekimine.
Kemal çekmeyecek miydi ya?
Çağrı geldi abi.
Ben Kemal'i bekliyordum da.
Niye abi ya?
Doluydum abi, doluydum.
Ben de çekerim ya. Niye ki?
Tamam. Ya bir deneyeyim bakayım Çağrı'yı da.
Tamam abi.
Eyvallah abi.
Kalk.
O
Güzelmiş.
Hadi.
senin abi.
Doğru gerçi dükkan benim.
Hadi abi.
Dükkan da senin.
Hadi abi hadi.
Bir tane ice latte alabilir miyim?
Neyse hadi Tolga.
Ya hadi Hadi ondan sonra şey yaparız hadi ya.
Gecikmeyin.
Tamam abi çekil.
Hadi abi yeter abi.
Dur ya Allah Allah. Bıraksın.
Hadi Hadi abi ver.
Lan oğlum bırak. Ne olacak?
Şunu da ver bana. Hadi video çekeceğiz abi ya.
Ya Yılmaz abi.
Hadi abi ya.
Ya Yılmaz abi ne yapıyorsun abi?
Çağrı ne oluyor ya? Hadi abicim ya. Bir video çekemedik. Daha 12 tane mağaza açacağım ben.
12 mi?
Tabii. Ankara, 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 İstanbul,
Takılı kaldın abi galiba.
<laughs> Hayır, 4 tane.
İzmir. Burası da benim zaten.
Ne alaka abi? Burası zaten senin yani.
Evet doğru. Benim zaten.
Doğru.
Hadi bunu çek de Kemal'ime götüreceğim.
Eyvallah abi.
<laughs> Daha oğlum niye gülüyorsun?
Ya yemin ediyorum var ya böyle bir oyunculuk olamaz ya. Kanka biraz yavaş ittir ya, kolumu morat.
Güzel, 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 güzel.
<clears throat>
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. İtopya.com'un YouTube
Çok güzel olmuş lan. Video aşırı güzel olmuş. Buyurun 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 buyurun.
Arabadan
Şimdi bu 8'inde çıkmış arkadaşlar. 10-11 gün sonra izledim biraz. O unutmuşuz. Hatta o zamanlar yayın açmadığım için biraz da olaylardan.
Cırtı cırtlak.
Şöyle ki bu kasa bitti. <laughs> Allah sağ olun. Binlerce efendim şeyi falan. Hepiniz bitirmişsiniz maşallah. İndirimi duyunca tak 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 alınmış kasa. O indirimler mindirimler şey. Ama bitti mi? Bitti demek şimdi yakışmaz İtopya'ya. Yeni bir videomuzda yeni ayda gelecek efendim. İndirimli güzel bir kasayı da bu sefer birlikte çekiyor olacağız. Ondan dolayı rahatta kalın. Rahatta kalın. Gelişmelerden şöyle bir haberdar edeyim sizi. Aynı zamanda çekiliş olayıyla ilgili de biz şu anda işte kurguyu, senaryoyu vesaire artık öyle ya, öyle ilerliyoruz ya. Gönderdik. Şu an cevap bekliyoruz. Gelir gelmez tarihinde duyurusunu yapacağız. Ürünleri yazdık. Onları ama şu anda duyuramıyorum. Çekilişin nasıl olacağını yazdık. İşte onlardan onay gelince, çünkü belli başlı kurallar dahilinde olacak artık. Onlar da okeylendiğinde çekilişi de başlatmış olacağız. Bu sefer Milli Piyango onayıyla birlikte. Bundan sonrasında da öyle olacak. Artık ona da yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik onunla. Ama şöyle bir şey var. İtopya'da güzel yaz indirimleri başladı. Onu da hemen şöyle bir size göstereyim derken web sitemizdeki yoğunluktan dolayı sizi şu anda, ya oğlum şunu bir ben gireyim. Ben ilk başta bir gezineyim şu sitede. Ben bir göstereyim size. Ondan sonra bakan baksın ya. Bakan ondan sonra baksın ya. Heh, geldi geldi dur. Tamam geldi. Geldi. Bugün mesela bir şeyi gördüm. Buna harbiden yükseldim çünkü akademideki yayıncılarımızdan da birçok kişi aldı. Dur onu bir göstereyim size. Mesela en basitinden bahsedeceğim. Stream Deck'ler 2000 TL'ydi biliyorsunuz. Mesela şu an 1000 lira. İnanılmaz iyi indirimler de var. Sizler de linklerden alabilirsiniz. Zaten 16 tane falan kalmış. Bayağı stoklar da vardı. Belli başlı ürünlerde eğer biterse, vay efendim stoğu bitmiş, şöyle olmuş böyle olmuş. Eğer stokta varsa da böyle indirimli şekilde çekmeye çalışırız onu.
Profesör maaşı az efendim.
Az efendim. Ne var? Az efendim.
Az efendim.
Ya yeni yayıncılar için söylüyorum. Almak isteyenler için söylüyorum. Ama burada bir sürü şey var aynı şekilde. Bak SteelSeries Arctis 1 800 TL diyor bak.
Kemal bize de lan.
Bu arada monitörlerde bayağı var lan. Benim monitör vardı ya, o 4K monitörü soruyordunuz. Bir videosunu çekmiştik. Enis Kirazoğlu, ben, Vıtıcın. Hatırladınız mı? 4K monitör vardı bak. Şunu yapayım bir. <laughs> En yüksek fiyat, bu da benim el alışkanlığım.
Bir tık el alışkanlığından. 10.000 liraydı şu, hatırlıyor musunuz? 27 inç 4K 144 Hz monitör. O şu an 9881, yani 10.000'den 6800'e düşmüş mesela. Mesela. O dönem
Kemal bir şey
Ne oldu böyle acaba
soranlar, laptop
soracağım.
abi?
Bir şey söyleyebilir miyim?
soranlar vardı, bilmem ne vardı. Şu an bu ürünler içerisinde bakabilirsiniz. Buyur kardeşim benim, söyle.
Bence bunun yerine 1000 lira daha koysun bizim chat'tekiler. Bana bir tane 360 Hz monitör alsınlar.
Sana bir tane 360 girmiş mi lan hiç?
360 Hz yok, girmemiş de
360 ne kadar Kemal?
240 gelmiş.
8000 360
240 4000.
360 ne kadar?
Hz şu an 8200 lira.
O da 8 falan galiba. Öyle bir şeydi 360.
Evet.
Kemal Pes'le kaç olur bize?
Yaparız bir şeyleri ya.
Aa inmiş bu arada Kemal.
Vallahi.
9000'den 8200'e inmiş şeyde 360 Hz.
Yaparız. Bir şeyler olur ya.
Kemal, senin üstün bilgisayar bilgine dayanarak bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki de hemen sor kardeşim.
Şimdi 360 Hz monitör aldım.
IPS panel mi?
Diyelim aldım. Diyelim aldım dur.
IPS panel mi?
Diyelim aldım en iyisinden.
Fast IPS mi, IPS panel mi?
Diyelim aldım. SIS pis pis.
He.
Aldım diyelim.
Tamam aldın.
Tamam mı?
Aldın.
Ama 360 FPS almıyorum oyunda.
İşe yaramaz.
Ne olacak?
Olmaz.
Ya zaman niye alayım ki?
Kemal bro, ben
Sen oyundan 360 FPS aldığında
Bende 280 Hz var. 140 alıyorum.
yine yaramaz.
Kemal ben de alabiliyorum kanka. Bana bir Kemal kendine müslim PES kullanabilir miyim ben?
Tamam kullanırsın. Beni şey yapsan bir rahatsız et şeyden sonra. Bak
Tamam seni
Buradan Tolga Reis'e
rahatsız olduğumu da
bir
sesleniyorum. Bana bir ulaş.
belirtiyorum, farkında mısın? Bak rahatsız et beni yayından sonra falan, ben onu söylerim İzmir'e.
yani darlayayım mı seni bayağı bir?
Tabi darla. Bu arada giden izleyiciler de gerçekten diyorum, kendine müzisyen PES'i burada kullananlar bilir sadece.
Tamam.
Chatimizden de vardır illaki kullananlar.
Kemal o zaman kendine müzisyen pes.